Bir köyde tatlı bir kızla anası yaşarmış. Babası o çok küçükken odun kesmeye diye çıkmış evden ve bir daha dönememiş. Ona ait hiçbir şey hatırlamayan kızın elinde babasının kırmızı gocuğundan başka bir şey yokmuş. Bu yüzden babasının hatırasını sırtından hiç çıkarmazmış. Ha bir de iyice yaşlanmış huysuz bir babaannesi varmış ormanın içinde. Bir gün annesi küçük kızı çağırmış. Kızım, çığırtma yaptım. Biraz da babaannene götür de gel. Çenesi durmaz yoksa. Attınız beni buraya. Ölsem kapımı çalan yok diye herkese yayın yapar. Kırmızı gocuklu kız. Aman anne, ne yaparsan yap. O yine de söyler. Neyse, hazırladıysan ver de götüreyim. Hazır hazır, kapının oraya astım. Bana bak, sakın ormancıya takılma. Kendine dikkat et. Askıntı olmasın sana kart zampara, demiş anası. Kırmızı gocuklu kız, tamam dikkat ederim, demiş. Kırmızı gocuğunu giyip içinde yemeklerin olduğu sepeti koluna takıp şarkılar söyleyerek yürümeye başlamış. Ormana girdiği anda çalılıkların arasından ormancı atlamış kızın önüne. Nereye böyle gocuklu kız? Babaanneme gidiyorum. Elindeki nedir? Çığırtma yaptı annem, babaanneni götür de yesin dedi. Çığırtma mı? <laughs> Vallahi çok severim. Yorulmuşsundur, gel de benim evde çay demleyeyim. Çığırta çığırta yeriz. Sana para veririm. Kendine elbise alırsın, demiş. Annem tembihledi. Kart zamparadan uzak dur dedi. Hem babaanneme götürüyorum dedim. Anlamadın herhalde. İyi iyi, anladık anladık. Babaanne babaanne. Sen de onun gibi inatçı keçisin, demiş ormancı. Oradan ayrılmış. Ama çığırtmayı da aklından bir türlü çıkaramıyormuş. Kırmızı gocuklu kız yoluna devam etmiş. İleride ormanın en iyi kalpli kurdunu görmüş. Kurt kardeş, ne yapıyorsun? Kurt, ne yapayım? Belim ağrıyor da veterinere gideceğim. Çok korkuyorum fıtık çıkarsa diye. Ameliyat tutmuyor diyorlar. Alma alma, boş ver, daha kötü olursun. Babaanneme gel, sırtında oklava gezdirsin, hiçbir şeyin kalmaz. Vallahi mı? Yapar mı diyorsun ki? Ya niye yapmasın? Hem seni çok sever. Yapma gocuklu kız, beni görünce yine mi geldin alaçakal deyip terliği fırlatır. <laughs> O da öyle seviyor herhalde. Hadi birlikte gidelim de hem bir şeyler yeriz hem senin sırtına bakar, demiş ve yola düşmüşler.
Ormancı ise çığırtma yeme hırsı ile babaannenin evine kırmızı gocuklu kızdan önce gidip yaşlı kadını bir çırpıda yutmuş.
Masal bu ya.
Hemen onun kıyafetlerinden giyip yatağa kurulmuş. Biraz sonra kırmızı gocuklu kız kapıyı çalmış. Kurda, sen az sonra gel, bizi birlikte görürse saf kız yine birilerine takılıp çığırtmamı soğuttun diye kızar bana demiş. Ormancı,
Kim o?
benim büyük anneciğim demiş küçük kız.
Gel içeri yavrum.
Diye seslenmiş ormancı. Bu ses küçük kıza biraz değişik gelse de içeri girmiş. Ormancıyı görünce, bu yiyecekleri sana getirdim büyük anne ama senin gözlerin neden kırmızı diye sormuş. Ormancı,
Kıymık battı kızım.
demiş. Peki senin dişlerin ne zaman döküldü demiş.
Sodanın kapağını açarken kırıldı.
Diye cevap vermiş ormancı. Burnun ne kadar büyük, neden bu kadar büyük canım babaanne
Hadi ya, çok mu büyük, kötü mü duruyor?
Demiş. Yo, merak ettim. Peki ağzın neden bu kadar büyük?
Kurt, sen buraya beni araştırmaya mı geldin? Anası kılıklı.
Demiş.
Seni daha iyi yiyebilmek için.
Diye bağırmış. Kırmızı gocuklu kızı da tek lokmada yiyen ormancı karnı doyunca horul horul uyumaya başlamış. Horlama sesini duyan kurt içeri girince ormancıyı göbeği şiş yerde uyurken görmüş. Hemen ormancının göbeğini yarmış ve içinden kırmızı gocuklu kızı ve yıllar önce kaybettiği babasını bir de büyük annesini çıkarmış.
Masal bu ya.
Ormancının karnını da taşla doldurduktan sonra dikmiş. Sonra hep birlikte çay demleyip çığırtma yemişler. Evet arkadaşlar, bugünkü masalımızın da sonuna geldik. Bir sonraki masalımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.